Kurs ücretleri ne kadar?
Sürücü kursu ücretlerimiz şu an için sekiz bin lira. Bir on gün içerisinde yeni fiyatımız güncellenecektir.
Sekiz bin.
on iki bin on üç bin bantlarına gelecektir.
Bir ücretleri biraz aşağı çeksek olmaz mı?
Ücretleri aşağı indirme gibi bir lüksümüz yok. Ne yazık ki Şanlıurfa e, merkezde tamamıyla fiyatlarımız günceldir. Kimse fiyat indirimi yapamamakta. Şanlıurfa Sürücü Kursları ve Eğitimcileri Dernek Başkanı Mehmet Yıldız. Her şeye zam geldiği gibi doğal olarak sürücü kurslarımız da bir Ocak'tan sonra zamlı tarifeyle fiyat güncellemesi yapılacaktır. Yani bir Ocak'tan sonra sürücü kurslarımızda büyük bir ihtimalle şu an mevcut sekiz bin lira olan kurs ücretlerimiz on iki bin on üç bin bantlarına gelecektir. Tabii ki bu fiyatı asgari ücretin belirlenmesinden sonra yapacağız. Yani bir iki güne kadar fiyat güncellememizi yapacağız. Yani şu an asgari ücreti beklemekteyiz. Asgari ücrete gelecek zam oranında bizler de sürücü kurslarına zam yap, e, yapacağız. Yani büyük bir ihtimalle e, şu an sekiz bin lira olan sürücü kursu ücretlerimiz on iki bin veya on üç bin bantlarına gelecektir. Yaptığımız açıklamada direksiyon e, ücretlerimiz iki bin lira oldu. Yani bu e, ikinci direksiyon sınav ücretlerimiz, direksiyonda kalan adaylarımız eskiden bin iki yüz elli lira ödüyordu. Şu an iki bin lira ödeyecekler. Bunun nedeni e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı sınav ücretlerine gelen zamlardan ötürüdür. Tabii ki bunun dışında e, dört yüz lira olan sınav ücretlerimiz, te- teorik sınav ücretlerimiz de e, bir iki güne kadar açıklanacak. O da altı yüz yedi yüz elli gibi bir e, fiyat güncellemesi orada da olacaktır. Bizler de bu fiyatlardan müzdaribiz. Tabii doğal olarak e, her e, gün zam haberleriyle gündeme gelmek istemiyoruz. Son olarak şunu söylemek istiyoruz. Ee, özellikle ehliyet alan arkadaşların e, da biz, bizler e, için duyarlı olmasını istiyoruz. Bu zam haberlerini bizler yapmıyoruz. Doğal olarak ekonomi krizinden dolayı mecburen bir zam e, yapma girişiminde bulunuyoruz. Yani bizler de bu e, zam haberlerinden üzgünüz. E, sürücü kurslarımızın hepsi tamamıyla bir e, fiyat yükseltme taraftarı değil. Yani sabit bir fiyat, sabit bir kur olursa bizler de memnun olacağız. Ama ne yazık ki sınav ücretlerini, akaryakıta gelen zamlar, e, araç e, amortizasyonları, bunlardan dolayı mecburen fiyat yükseliyor. Daha ön görüşmeye gelmişsin. Acaba kaydınızı alacak mıyız, almayacak mıyız?